All I need is 10 more minutes, 10 more minutes with you. Let me give it all one last shot. Will I ever get through to you?
Arkadaşlar şimdi televizyondan tekrar videosu açtım. Gerçekten bu videolar çok iyi oluyor. 29 dakikada, 30 dakikada falan resmen TYT coğrafya özeti halledeceğiz. Gerçekten çok mükemmel olacağını düşünüyorum. Burada da bir yandan defterimi falan hazırladım. Notumu da alacağım. Bu kumanda burada ne geziyor? Burada da bir yandan defterimi hazırladım. Notumu alacağım. O zaman tam gaz başlayalım. Bu arada kanalı merak edenler için yukarıda da yazıyor zaten Lise 5. Gerçekten çok iyi anlatıyorlar. Böyle özetleri 30 dakikada falan bitirmeleri tüm TYT'yi çok iyi oluyor. Hem zaman kaybı da olmuyor çünkü zaman her şeyden değerli. Bu arada sponsorlu zannedenler olabilir. Sponsorlu değil, sadece beğendiğim için küçük bir öneri yapmak istedim. Şimdi saçlarımı boyayacağız. Bildiğiniz gibi yanımda beyazlar var ve ben de bu beyazları kapatmak için saçlarımı boyuyorum. Benim saçımdaki beyazlar genetik ve birazcık da stresten çıktığı için ben de bunları boyayla kapatıyorum. Bugün kullanacağım boya bu boya. Ablam saçlarımı boyayacak. Bu sefer karamel rengine boyayacağız. Bakalım nasıl olacak. Boyanın numarası 6.8 isteyenler için. Ayrıca BeBeauty'nin Deluxe Color boyası. Ablam boyayacak bu sefer saçlarımı. İçinden şöyle bir tüp boyası çıkıyor. Daha sonra böyle içinde açıcı olan böyle bir malzemesi çıkıyor. Sonra içinden saç kremi çıkıyor böyle. Boyadıktan sonra sürmek için ve eldiven çıkıyor.
Böyle. Şimdi saçlarımı boyamaya geçeceğiz. Ben de değişik renkler denemeyi seviyorum. Bu sefer de karamel olsun dedim. Nasıl olacak bakalım. Zaten son bittikten ve kuruduktan sonra size fikirlerimi paylaşacağım rengin güzelliğiyle alakalı. Böyle. Boyayı oksidasyon kreminin içine sıkıyoruz bu şekilde. Kapatalım. Hepsini boşalttık içine. Ve şimdi çalkalayacağız. Böyle iyice çalkalamanız gerekiyor. Ablam geldi ve şimdi saçlarımızı boyamaya başlıyorum.
All I need is 10 more minutes, 10 more minutes with you. Let me give it a one last shot, will I ever get through to you? Oh, am I wasting my time? Should I leave for the
Evet, şimdi boyamamız bitti. Ablam saçlarımı topluyor. Boya biraz durduktan sonra da bunu süreceğiz. Boya saçımda yarım saat duracak ve yarım saat sonra bunu süreceğiz ve saçlarımı yıkayacağız.
All I need is 10 more minutes, 10 more. All I need is 10 more minutes, 10 more minutes with you. Let me give it a one last shot, will I ever get through to you? Oh, am I wasting my time? Should I leave for the night? It's unclear at the moment. Can you give me a sign? I'm here trying and trying. I need 10 more minutes with you.
Durum güncellemesi. Az önce buraları çözdüm. Size göstermek istiyorum. Yani trigonometride buralarda çok pek bir şey yapamadım çünkü zordu. Ama yapmaya çalışıyorum zaten. Yaptığımda da tekrardan gösteririm. Burada da günlük planım var. İki tane maddeden oluşuyor. Şu coğrafyadan gördüğün konuların testini çözdüm. Zaten videonun en başında göstermiştim size. Full tekrar yapmıştım coğrafyanın. Bütün konularının full tekrarını. Burada da matematikten 4 tane test bitireceğim.
Böyle bir plan yaptım. Gayet iki tane şey görünebilir hani kolay ama coğrafyadan bütün testlerini, bütün konuların, bütün bir 9. sınıfın şeyini çözeceğim için benim için zor olacak. O zaman başlayalım.
All I need is 10 more minutes, 10 more minutes with you. Let me give it a one last shot, will I ever get through to you? Oh, am I wasting my time? Should I leave for the night? It's unclear at the moment. Can you give me a sign? I'm here trying and trying. I need 10 more minutes with you. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope by now. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope. I need 10 more minutes, 10 more minutes with you. All I need is 10 more minutes, 10 more minutes with you. Let me give it a one last shot, will I ever get through to you? Oh, am I wasting my time? Should I leave for the night? It's unclear at the moment. Can you give me a sign? I'm here trying and trying. I need 10 more minutes with you. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope by now. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope. I need 10 more minutes, 10 more minutes with you. 10 more minutes, 10 more minutes with you. I need 10 more minutes, 10 more minutes with you. Yeah, I just wanna go back home. Can't do this anymore. I can't get through to you, so what the fuck am I fighting for? Were all those rumors true? Or were you trying to get a rise?